Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir yıla giriyoruz. Umarım iki bin yirmi üç yılı hepimiz için, tüm dünya için, ülkemiz adına çok güzel bir yıl olur. Yani canı gönülden böyle mutlu, huzurlu, sağlıklı, bereketli bir yıl olsun diyorum arkadaşlar. Tüm ülkemiz adına, tüm dünya adına güzel bir yıl olsun isterim. Şöyle videoma başlamadan önce evin içerisinden öncelikle bir merhaba diyeyim istedim. Ben salon çamımı da şöyle bir ışıklandırdım. Bunu da böyle seviyorum yani böyle ışık olmasını. Sadece bu kadar böyle ufak bir ışık yakıyorum üzerinde. Güzel oluyor. Şimdi video konumuz şöyle bir keçeden ben de bir çam ağacı yaptım. Önceki yıllarda bunlardan çok yapardım ben. Böyle keçe işleri çok yaptım ben. Biliyorsunuz benim bir kırtasiye dükkanım da vardı. Orada da yaptığım ürünleri satıyordum da hatta. Böyle küçük bir yılbaşı ağacı yaptım. Önceki bir videomda da bahsetmiştim. Bir tane aloe vera oradan çıkaracağım. Onu böyle güzelce bir ekip yeni yıl hediyesi vereceğim bir arkadaşıma. Bunu da onu saksı süsü olarak hazırladım. Şöyle sizlere salonumdan önce bir merhaba diyeyim istedim. Sevgili arkadaşlar. Daha sonra videonun devam kısmına balkonda devam edeceğiz. Şöyle ucundan çiçeklerimi de görüyorsunuz. Evet. Şimdi ben bunun ucuna bir de bir kurdale yapacağım. Masanın üzerinde böyle bir çalışma alanı oluşturdum kendime. Sesimden dolayı da kusura bakmayın lütfen. Birazcık böyle çatallı çıkıyor olabilir. Biraz e, üşütmüşüm. Boğazımda hafif bir yanma var. O yüzden kusura bakmayın diyorum. Şöyle bu kurdalesini de ona yapıştırdığım zaman çok güzel bir saksının süsü olmuş olacak. Böyle birazcık madem dedik yeni yıl, biraz süslü püslü olsun değil mi? Şöyle kalpler falan ama bunu sadece bunu koyacağım. Bu çok güzel olacak. Aloe vera'yı da şöyle şimdi biraz sonra balkona çıkar. Hep birlikte ekeriz arkadaşlar. Şöyle evin içerisinden önce bu şekilde açmak istedim videomu. Evet, ben şimdi onu yapıştırayım. Biraz sonra balkonda devam ederiz videoya arkadaşlar. Evet, onu da ben şöyle silikonla yapıştırdım. Gayet tatlı, güzel oldu. Şöyle bakar mısınız ne kadar tatlı oldu. Bunu böyle saksının dibine koyduğunuz zaman çok güzel bir şıklık katar, bir sempatiklik katar ortama. O öyle olmuş oldu. Ben bu tarz süsler yapmayı saksılara çok seviyorum. Şöyle mesela bir keçe kediş yapmıştım. Onu böyle süslemişim. Mesela, mesela. Bir dönem gerçekten bunlarla çok güzel böyle süsler yapmıştım. Şöyle kaktüsler, şöyle kaktüs anahtarlık süsleri yapmıştım.
Bu tarz seviyorum böyle kendimi bunlarla oyalamayı arkadaşlar. Şöyle kendimce kalıplar çıkartıyorum. Keçenin üzerine bunları böyle ya çiziyorum ya iğneliyorum. Nasıl kolayıma gelirse o şekilde kesip kalıbını çıkarıp içerisine boncuk elyaf dolduruyorum. Bunlar gerçekten çok hoş oluyor saksılarda. Benim böyle bu tarz çalışmalarım da çoktur. Tabii artık epey bir zamandır da yapmadım. Şöyle bakın mesela kesmişim, hazırlamışım. İşte böyle zaman zaman yapıyorum bunlardan. Mesela böyle tatlış bulutlar yapmışım. Bunlar gerçekten çok tatlı, güzel, sempatik hoşluklar oluyor yani saksılarda veya anahtarlıklarda gayet güzel oluyor. Böyle bir kutunun içerisinde bir takım şeylerim var. Evet. Şimdi şuradan gözüme kestirdiğim bir tanesini, şunu, şu böyle bayağı da büyümüş. Gerçi hepsi büyük benim aloelerim. Bayağı oldukça büyükler arkadaşlar. Şöyle şunu vereceğim. Şunu da bir başka arkadaşıma vereceğim. Daha sonra onun dibinde de şöyle göstereyim sizlere. Bakınız bir sürü yavrular var. O yavruları da oradan almak istiyorum. Tekrar buralara ekerim onları da. Şimdi ben bunu buradan çıkartayım. Tek elle yapabilir miyim bilmiyorum ama yapamayacağım. Ben neyse şimdi bir kamerayı durdurayım. Onu oradan çıkartayım. Sonra devam ederiz. Evet, hadi bakalım o zaman başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir tane aloemi çıkarttım. Bakar mısınız ne kadar güzel kökler muhteşem gelişmiş. Şöyle bir saksımı da ayarladım. Hemen bu güzelliği şöyle bir oturtalım. Hatta biraz toprağını fazla koymuşum saksıya. Birazcık daha alayım içinden. Şöyle. Hı. Hatta biraz daha alsam mı? Bir dakika. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Kökler güzel otursun. Çok yüzeyde kalmasın. Şöyle. Arkadaşlar aloe veralarda bahçe toprağı ağırlıklı olması her zaman daha iyidir. Çünkü aloe veralar öyle çok fazla toprak ayırt etmezler. Özellikle böyle tarla toprağı, kırmızı böyle tarla toprağı olduğu zaman çok güzel gelişirler. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani illa böyle kaktüs, sukulent toprağı olması şart değil.
Gördüğünüz gibi benim toprağımda gayet güzel bahçe toprağı ağırlıklı. Biraz da içinde marketlerden satın aldığım hazır topraklardan var. Oldukça besleyici bir toprak. İçerisinde solucan gübresi, koyun gübresi, lav taşı, onlar da mevcut. Şöyle ben şimdi toprağını doldurayım onu. Daha sonra düzleyeceğim şöyle yanlarından destekleyerek. Çok güzel olacak. Böyle yeni yılda gittiği evde mutluluk götürsün, güzellikler götürsün, uğur götürsün istiyorum ben. Böyle uğurlu olsun, şans getirsin. Benim her yeni yıl, yeni yıla girdiğim zamanlarda böyle mutlaka bitki ekerim ben. Ve böyle dilekler dilerim. Hani kendimce hoşuma giden sevdiğim şeyleri de sizlerle de paylaşıyorum kanalımda. Oldukça güzel oldu arkadaşlar. Ne dersiniz? Gayet güzel oldu. Şöyle. Evet, bu kadar toprak artık ona yeterli. Şimdi ben onun bir de etrafını da temizliği vereyim. Yani temiz olsun bu güzel kız hediye gidecek sonuçta. Yani umarım arkadaşlar iki bin yirmi üç yılı gerçekten hepimize iyi gelir. Çok ihtiyacımız var. İyiliğe, güzelliğe ülkecek çok ihtiyacımız var. Hatta dünyaca. Evet, bunları da getirdim arkadaşlar, sizlere şöyle bir göstereyim. Bu tarz böyle hediye vereceğim zaman böyle, e, doğal materyaller kullanmayı da, onu desteklemeyi de seviyorum. Şık oluyor, güzel oluyor bence. Tam da böyle yeni yıl ruhuna da yansıtacak bir şey. Bu kozalakları ben toplayıp işte zaman içerisinde bunları böyle akrilik boyalarla kendimce boyayıp böyle dekor amaçlı kullanıyorum, seviyorum. Bunları mesela ben kapı girişinde kullanıyorum. Daire kapımın önüne koydum. Hoş duruyor orada. Böyle güzel küçük kozalakları da böyle boyayıp böyle hediyeliklerde veya işte süslemelerde kullanıyorum. Mesela böyle bir cam fanusun içerisine hem kurumuş olan begonvilimin yapraklarını koydum. İşte böyle yaldızlı renklerde boyadım. Şık duruyor, dediğim gibi dekoratif duruyor. Bakar mısınız ne kadar güzel.
Bunları ben böyle zaman zaman kendim yapıyorum. Dekoratif amaçlı da kullanıyorum. Böyle benim bir tane daha vardı. Bir cam vazom vardı böyle büyük. Ee, onun içerisine böyle renk renk doldurmuştum. Gerçekten çok hoş durmuştu. O tabii kırıldı. Böyle bir fanusum vardı. Bu fanusun içerisine de böyle değerlendirdim. Böyle bunun içerisine ışık da koyuyorum mesela bazen. Çok güzel oluyor. Yani hoş, dekoratif oluyor. Yeni yıl sofralarında da güzel durabilir. Bunları da sizlere fikir olsun diye paylaşmak istedim. Şimdi süslemeye başlayalım. Önce birazcık kozalaklardan da ben şöyle koymak istiyorum etrafına. Tam bir yeni yıl ruhu olsun. Güzel olsun. Böyle bu şekilde bir yeni yıl hediyesi gayet güzel, hoş olacaktır. Sizlere de açıkçası bunu sadece fikir olsun diye sunmak istedim. Böyle bu şekilde. Bakar mısınız ne kadar tatlı oldu. Bir de bunu böyle bir paket yaptığımı düşünün. Çok güzel oldu bence. Ben şimdi bir de yakın çekim göstereyim size. Daha detaylı da görmenizi istiyorum. Şöyle bakınız. Şöyle. Bence gayet güzel, tam bir yeni yıl ruhu olan bir hediyelik olmuş oldu arkadaşlar. Umarım arkadaşım da beğenir. Böyle tatlı, güzel, anısı olan bir güzellik olmuş oldu. Sizlere de dediğim gibi sadece fikir amaçlı bugün videomda hem yeni yılınızı kutlamak istedim hem de böyle bir hoşluk olsun istedim açıkçası. Bana da hatırası kalmış olur kanalımda. Bunlar da dediğim gibi böyle benim boyamış olduğum kozalaklar. Sizlere de fikir olsun. Böyle çok tatlı, çok hoş duruyor. Bunlar mesela böyle daha küçük minik kozalaklar. Bunları böyle akrilik boyayla boyuyorum. Sprey vernik sıkıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Çok güzel oluyor. Bakın gerçekten çok tatlı, çok güzel oldu. Şunları da göstereyim sizlere. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bana zaten yorumlarda düşüncelerinizi, fikirlerinizi de yazmış oluyorsunuz. Çok mutlu oluyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Böyle gayet tatlı, güzel bir video oldu diye düşünüyorum açıkçası. Umarım hoş olmuştur sizler için de. Yani hani işte nedir? Yarım elma gönül alma derler. Böyle bir tatlı bir şey çıktı ortaya. Mesela yeni yılda bir yere davetlisinizdir. E siz de benim gibi mesela yetiştiriyorsunuzdur böyle bu tarz bitkiler. Böyle güzel bir hediye yaparsınız. Yanına da evden bir kurabiye, bir pasta, bir bir şey hani yaparsınız. Veya bir kuru yemiş, bir meyve alırsınız. Muhteşem bir hediye olmuş olur arkadaşlar. Hem verdiğiniz kişiyi çok mutlu eder. Ben e, çiçeklerin enerjisine çok inanıyorum gerçekten. Hem de güzel bir anı olmuş olur. Hem eliniz boş gitmemiş olursunuz. Böyle tatlı güzel bir Hediye olmuş olur. Şöyle. Evet, işte böyle arkadaşlar, sizlere de şöyle sunmak istedim videomda. Hem bir fikir olur. Böyle gayet tatlı, güzel bir hediye olduğunu düşünüyorum. O zaman ben videoyu burada sonlandırıyorum dostlar. Dediğim gibi yeni yıl hepimize güzel mutluluklar getirsin, huzur, sağlık getirsin arkadaşlar. Sağlıklı, güzel bir yıl olsun. İnsan daha ne ister ki sağlıktan, huzurdan başka? E birazcık da para olsa tabii güzel olur. Bereketli, sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl olsun dostlar hepimiz için. iki bin yirmi üç gelsin bakalım, güzel gelsin, şanslı, bereketli gelsin diyorum. Böyle videomu da burada ben sonlandırayım dostlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere.